Burggasse U-Bahn durağında intihar olayı. Pazartesi günü akşam saat 19 sularında bir kişi Burggasse U-Bahn durağının üst köprü kısmından aşağı atlayarak gelmekte olan metronun altında kalarak can verdi. Birçok kişinin gözleri önünde gerçekleşen intihar olayının nedeni ise henüz bilinmiyor. U-Bahn istasyonu içerisinde bekleyen yolculardan bir kısmı olaydan etkilenerek şok geçirdi. Görevliler intihar alanını kısa sürede boşaltarak U6 Burggasse istasyonunda inceleme yaptıktan sonra intihar eden kişinin cesedi hastane morguna kaldırıldı. Yaklaşık 2 saat U6 seferleri intihar sebebiyle kapatıldı. Olay yerine ilk ulaşan Haber Avusturya ekibi, görgü tanıklarından aldıkları bilgiye göre intihar eden kişinin U-Bahn'ın durağa gelmesiyle kendini aşağı bıraktığı ve atlayan kişinin orta yaşlarda bir erkek olduğunu söylediler. Avusturya Kaddafi'nin banka hesaplarını dondurdu. Avusturya Merkez Bankası, Libya lideri Muammer Kaddafi ve ailesinin hesaplarını dondurdu. Avusturya Merkez Bankası'ndan yapılan açıklamada mali kuruluşlardaki Libya hesaplarından 1,2 milyar avro tutarında olduğu bildirildi. Avrupa Birliği üst düzey Libyalı yetkililere seyahat yasağı getirmiş ve bu kişilerin hesaplarının dondurulmasını istemişti. Başbakan Erdoğan Almanya'da Avrupa Birliği'ne res çekti. Cebit Kongre Merkezi'nde Türk-Alman Ticaret ve Sanayi Odası'nca düzenlenen Türk-Alman Ekonomi Kongresi'nde konuşan Erdoğan, birliğin Türkiye'ye yönelik vize politikasını sert şekilde eleştirdi. Biz Türkiye'yi istemiyoruz diyen Avrupa'ya Başbakan Erdoğan, başım gözüm üstüne ama bizi oyalamayın, ne siz yorulun ne de biz yorulalım dedi. Gözyaşı Geceleri Viyana'da. Gözyaşı Geceleri Avrupa turnesinin 3. etabındaki programlarından biri Viyana'da sergilendi. Alperen Ocakları ve Nizam-ı Alem Teşkilatı'nın düzenlediği organizasyona 1500'ün üzerinde kişi katıldı. Alperen Ocakları Viyana Şubesi Başkanı İlyas Özer'in yaptığı açıklamada, bizim bu tür organizasyonlarımız mevcut fakat biz bu kadar talep beklemiyorduk. Bizi yalnız bırakmayan başta Avrupa'daki Anadolu, Haber Avusturya ve değerli konuklarımıza teşekkür ederiz dedi. Iraklılar Viyana Stephansplatz meydanında. Iraklılar Orta Doğu'daki son gelişmeler üzerine kendi devletleri için yürüdü. Tunus olaylarından sonra tüm Orta Doğu'yu kasıp kavuran ayaklanmalar neticesinde Stephansplatz'taki yürüyüşlere bir yenisi de Iraklı Müslümanlar tarafından eklendi. Avusturya İçişleri Bakanı Maria Fekter, Avusturya'da yaşayan yabancı kadınlar ile uyum ve eşit haklar konulu toplantıda bir araya gelerek bazı konularda konuştu. Değişik ülkelerden gelen yaklaşık 200 kadının katıldığı toplantı, Türkçe'de sevgili anlamına gelen Arapça Habibi adlı Meslek ve Uyum Derneği binasında gerçekleştirildi. Toplantıda konuşan İçişleri Bakanı Fekter, Temmuz ayında yürürlüğe girmesi beklenen yeni kanunlar hakkında bilgi verdi. Almanya'da ABD askerine yaylım ateşi. Almanya'nın Frankfurt Havaalanı'nda açılan ateşte 2 kişinin öldüğü, 2 kişinin de ağır yaralandığı bildirildi. Havaalanı polisinin bildirdiğine göre havaalanında Amerikan askerlerini taşıyan bir otobüsün içinde veya yakınında açılan ateş sonucu 2 kişi öldü, 2 kişi de ağır yaralandı.
Profesör Doktor Yusuf Halaçoğlu AB'ye 10 yıl ömür biçti. AB ham madde stoklarını ve merkezlerini kaybetmiştir diyen Gazi Üniversitesi Stratejik Araştırma Merkezi Müdürü Profesör Doktor Yusuf Halaçoğlu, AB'nin 10 yıl içinde çökeceğini ileri sürdü. Bu çok uzun sürmeyecek, 10 yıl sürmeyecek bir zamanda AB çökecektir, bunu bir tarihçi olarak söylüyorum dedi. Hocalı katliamı Viyana'da protesto edildi. Azerbaycan'ın Hocalı kentinde 19 yıl önce 613 kişinin öldürülmesiyle sonuçlanan olayın yıl dönümü nedeniyle Stephansplatz meydanında eylem yapıldı. Dünyanın birçok bölgesinde de düzenlenen törenlerle hayatını kaybedenler anıldı. Avrupa Komisyonu genişlemeden sorumlu üyesi Stefan Füle, Türkiye Kuzey Afrika devletleri için iyi bir örnek ve ilham kaynağıdır şeklinde konuştu. Türkiye'de AB ile ilgili hayal kırıklığının büyümesinin kendisini üzdüğünü söyleyen Füle, yapılacak olan seçimlerle ilgili endişelerim var şeklinde konuştu.
Dass die Erfahrung klar.
Yüksek Seçim Kurulu'nun yurt dışında oy kullanma ile ilgili son kararı. Yüksek Seçim Kurulu yurt dışında bulunan vatandaşların oy kullanması yönündeki taleplerini değerlendirdi. Genel seçimlerde yurt dışında oy kullanmasına teknik altyapı yetersizliğinden dolayı karşı çıktı. Ticaret Odası seçimlerinde haksızlık ortadan kaldırıldı. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları olan esnaf ve iş adamları gelecekte artık ticaret odası seçimlerinde aday olabilecekler. Bugüne kadar Türkiye kökenli işletmeciler Avusturya pasaportları olmadığı müddetçe sadece seçme hakkına sahiplerdi.
Der Nationalität angehörige türkische Unternehmen die Möglichkeit haben,
Viyana Ticaret Odası Başkanı Brigitte Young yaptığı basın toplantısında yeni seçme ve seçilme düzenlemesinin geçerli olduğunu, artık Türk vatandaşlarının da aday olabileceklerini belirtti. Ayrıntılar için haberavusturya.com.